Evet, şimdiki konu ceviz, fındık, fıstık, badem neden yemiyor çocuğum? Tabii ki yemezler. Şekerle tanışmış bir çocuk bunları zaten yemez. Direkt verildiğinde zaten yemez. Bizler anneler, babalar olarak ne yapacağız? Fındığı hani kabuklu şekilde alacağız. Keyifli bir ortam kuracağız. Çekici, işte kıracığı, o minik tatlı taşı alacağız. Beraber kıracağız, kıracağız, açacağız, yiyeceğiz. Açacağız, yiyeceğiz. Yine cevizde de öyle. Değerli yağlardan mahrum kalıyor. Kuru yemişi sevmiyor çocuğum diyen velilerimiz varsa mutlaka küçük yaşta çocuğunuz bir yaşı geçtikten sonra 1,5 yaştan itibaren bu işi eğlenceye dönüştürün. Sonrasında zaten onun damak tadını aldıkları için kuru yemiş hep hayatlarında olacaktır çocuklarımızın. Kuru yemişi sevdirmek için bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de yumurta yemeyenler, yazın yumurta kokusu olur. Çocuk bu kokuyu alır. Yumurta sevmeyenlerimiz var. Onlar için de sarı pasta yapabilirsiniz. Yani yaptığınız şeylere isimler verin. Krep yapabilirsiniz. İçine değişik farklı şeyler atabilirsiniz. Unla şişirip şeyle, robotla çırpıp makinayla kabarık bir şekilde tavada omlet gibi, krep gibi bir şeyler yapabilirsiniz. İsmini sarı pasta, tatlı pasta, Defne'nin pastası, Ayaz'ın pastası, Ahmet'in pastası gibi isimler verebilirsiniz. Hayat biraz da keyifli hale getirilince güzel. Onun için çocuklarımız da bunu istiyorlar. Sizlerle birlikte keyifli vakit geçirmek istiyorlar. Bir de artık günümüz dünyasında anneler, babalar hep çalışıyor oldukları için çocuklar ailesine ihtiyaç duyuyor. Onunla vakit geçirmek istiyor. Geçireceğiniz vaktin kaliteli, değerli, güzel geçmesini istiyorsanız güler yüzlü, sevgi dolu, anlayışlı, biraz oyuncu, biraz tatlı, biraz eğitici, biraz uyarıcı, biraz sınır çizici şekilde çocuklarımıza çok güzel bir rol model olabilirsiniz. Hepinize iyi